Başlıyor. Kaç gün kaldı? Ee, bugün kaçıydı ki? İşte çok az bir zaman kaldı. Ee, çantamı zaten daha önce okuldan videoları çekmiştim. Şimdi kalem kutumuzda neler olmalı videosu çekeceğim. Şöyle başlayayım. Tozları çıkartmak için masama döküyorum. Sonra masamda direkt çöpe atıyorum. Ay, sonra. Evet. Şunlardan başlayayım ben. Ee, bir tane silgi aldım. Silgiler güzel. Lazım oluyor. Hani kapalı silgiler var. Kapalı silgileri ben daha e, daha çok bunları seviyorum. Kapalı silgileri, silgileri pek sevmem. Sevgi diyorum. Yeni adım Sevgi. Espri falan öyle çok yaparım. Ee, şöyle Faber-Castell'in e, kalem tıraşını aldım. Ama gibi bir şey. Ee, iki tane uç aldım. Görüntü kalitesi pek düzgün olmayabilir. Ee, çünkü e, fotoğraf makinesinden çekiyorum. Fotoğraf makinesi şöyle durdurmak için bir yarım saatim vermişimdir herhalde. İnşallah düşmez. Şöyle. Ee, bir tane bant aldım Noki'nin. Ee, bir tane makas aldım. Güzel makas. Faber-Castell mi bilmiyorum, markasını bilmiyorum. Ee, bir şeyi çok çabuk keser hani. Mesela buradan bir çöp hani jelatinlerden bir tanesini alayım şöyle. Şöyle mesela. Bakın tuttuğum yeri hemen kesti. Keser. Atayım bunu şimdi. Canım benim. Şurada küçük bir parça varmış. Onu size gösterebilirim. Evet. Böyle bile bir metre bilemeç diye bir şey varmış işte. Öyle bir şeyle biledim ben de. Şöyle bir makas almıştım işte. Ee, bir tane şöyle şunları gösterdim bilmiyorum ama gösterdiysem yani göstermemiş olabilirim. O yüzden göstereyim.
Hmm, fosforlu kalem nerede? Ee, fosforlu kalem. Şunu çantamıza koymalıyız. Bu kadar gösterdiklerim hepsini, hepimiz çantamızda başlıktan anlaşıldığı gibi. Ee, şöyle bir tane sarı. Bir tanesi yeşil. Şu yeşili çok beğendim ben. Bir tanesi pembe. Zaten pembe popüler böyle. Bir tane de turuncu. Turuncu pek gözükmeyebilir. Şöyle gözüküyor. Ay nasıl? Ve son olarak da bir tane fosforlu kalem. Bu Faber-Castell'in. Son kez. Fosforlu kalemlerimizi çantamıza koyuyoruz. Makasımız çanta. Diğer iki fosforlu kalemi, şu, bu arada karetten arkası ince. Onları da çantamıza koyuyoruz. Bantımızı çantamıza koyuyoruz. Kalem tıraşımızı, silgimizi, uçlarımızı ve son olarak da kalemlerimizi çantamıza koyuyoruz. Kalem kutumuza. Günüm beni ayırmasın, Tanrım bizi duyma tek dile. Görün beni. İlk önce kalemleri koymak daha mantıklı oluyor aslında. Görün beni. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Bye bye.